Bakanlar Kurulumuzda, M G K'da görüşülen bütün unsurlar çerçevesinde alınması gereken önlemlerdir.
Peki bu sınıra yapılan sevkiyat sanki savaşa hazırlık gibi algılandı ama e, bugünkü haberlere göre NATO'dan bir talep söz konusu oldu. Tampon bölge kurulması yönünde.
E, bunu e, bu sevkiyatın onunla tam bağlı olup olmadığını e, resmen açıklanmış bir durumu yok. E, ama böyle bir gergin ortamda ilk akla gelebilecek NATO'dan önce tabiatıyla e, Türkiye'nin önce kendi güvenliğini sağlaması. E, tampon bölge konusunda alınmış bir karar yok. Yani tampon bölge e, gerçekten düşündüğünüzde öyle hemen girelim bir tampon bölge oluşturalım ondan sonra orayı tutalım. Yani bu çok kolay bir iş değil. Oraya tampon bölgeye nasıl gireceksiniz? Tampon bölgeyi nasıl elde tutacaksınız? Tampon bölge nedeniyle hem uluslararası platformda hem bölgede hem Suriye bakımından karşılaşacağınız yeni durumlar nedir? Bunların hepsi ölçülmesi lazım. Yani tampon bölge derken demin konuştuğumuz çerçevede bu işi çok kolay zanneden ve hemen gerçekleştirilip sorunu çözüverecek zanneden insanlarımız kamuoyunun içinde de var. Ama bunlar ciddi konular. Tek başına Türkiye'nin veyahut da Birleşmiş Milletler'in veya NATO ile birlikte yapabileceği kolaylıkta değil, iyi düşünülmesi gereken ve ortamın önce barışçıl yöntemlerle çözüm sağlanma imkanlarının düşünülmesi gereken unsurlar. Şimdi Cenevre'de bir toplantı yapılıyor. Önce ona bakmak lazım. Ondan sonra ısrarla da onun daha iyi sonuç vermesi için uğraşmak lazım. Muhalefetin güçlendirilmesi faaliyetlerine devam etmek lazım. Ve e, Suriye'de katledilen ve ambargo altında olduğu için çok hem ilaç hem e, gıda bakımından çok zorluk çeken bölgelerin e, ve orada yaşayan insanların sorunlarına ilgilenmek lazım. Ama tampon bölge deyince e, onlarla uyuşmuyor şu aşamada.
Tampon bölge deyince Ceber Kalesi de akla geliyor. Ee, orada bir sorun çıkar mı acaba? Yani bir e, istenmeyen bir durum söz konusu olur mu?
Çıkmaz. Çıkmaz, çıkmaz.
Askerlerimizin orada kalması bir sıkıntı yaratmaz.
Çıkmaz, çıkmaz. Bizim yani Halep Başkonsolosluğumuz da açık. Ee, Halep Başkonsolosluğumuzda başkonsolos ve başkonsolosluk personeli de halen görev başında. Dolayısıyla ben öyle bir ihtimal görmüyorum.
O zaman bu belirtiler Türkiye'nin gerçekten savaş istemediği izlenimi yaratıyor.
Evet.
Yani savaşı önlemek için e, diplomasinin sonuna kadar e, uygulanması lazım. Ve savaş olacakmış gibi tedbir alıp savaşın olmaması için de en güçlü şekilde çalışmamız lazım.
Formül bu diyorsunuz.
Formül bu tabii.
Efendim isterseniz diğer gündem maddelerine de geçmek istiyorum.
Tabii.
Çünkü bir Temmuz'dan itibaren A B dönem başkanlığını Rumlar üstlenecek. Bu ne getirecek? Türkiye'nin bu süreç içerisinde Avrupa Birliği ile ilgili tüm ilişkileri askıya mı alınmış olacak?
Şimdi e, Türkiye'nin tanımadığı e, bir ülke Avrupa Birliği Başkanlığı'na bir Temmuz'dan itibaren başlıyor. Tabii bu Avrupa Birliği'nin bugüne kadar yaptığı birçok yanlışlıktan bir tanesi de bölünmüş bir adayı üye yaptıktan sonra bir de bölünmüş bir adayı Avrupa Birliği dönem başkanı olmasına izin vermek yaptığı yanlışlıkların hakikaten en önemlilerinden bir tanesi. Nasıl ki bütün ekonomik figürleri bilinmesine rağmen ve bunların ekonomist tabiriyle masaj yapılmış ve çarpıtılmış figürler olduğunu bilinmesine rağmen Yunanistan'ı Euro'ya almakla sadece Avrupa Birliği'nin geleceğini değil bütün Euro bölgesinin geleceğini tehlikeye atmışsa Avrupa Birliği, nasıl karar alamamak nedeniyle bugün hakikaten bir siyasi birliğin geleceğini tartışılır hale getirmişse, bölünmüş bir adayı da üye yapmakla aslında e, çok önemli bir yanlış adım atmıştır. Şimdi oraya bir formül buldular. Avrupa Birliği müktesebatının uygulanmadığı bölüm diyorlar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne. E, o Avrupa Birliği müktesebatının uygulanmadığı bölümde yıllardır bir e, cumhurbaşkanı var, başbakan var, bakanlar kurulu var, parlamento var, e, kararlar alıyor, insanlar yaşıyor ve o Avrupa Birliği müktesebatının uygulanmadığı bölüm, Avrupa Birliği müktesebatının uygulandığı bölüme elektrik veriyor. Yarın su verecek, yarın belki para yardımı yapacak. E, şimdi böyle bir ortamda gerçekten e, hakikaten kendine bakacak hali olmayan ve e, Avrupa Birliği'ne başkan olmasından birkaç gün önce aman ben batıyorum ekonomik yardım yap diyen bir ülkeyi başkan yaptı. Şimdi tabii Almanya'dan dün çok enteresan e, tepkiler geldi.
Evet, biz de onu size soracaktık.
Ya Türkiye'nin
E,
Merkel'in danışmanı.
söyleyemediği bir söz Almanya'dan geldi.
yani Almanya tabii, Almanya'da e, Alman halkının, Alman dilinin e, yapısı da o şekildedir. E, hiç böyle kibarlık falan yoktur. Hani Türkçe'de dan diye söylemek diye bir tabir vardır. E, biz tabii, biz tabii ama Türkiye söylemez.
Ama bunu biz söylesek kıyamet kopardı yani.
Çünkü Türkiye e, deneyimli ve Türkçe, Türkçe güzel bir dil. Biz bütün diplomasiyi de çok kibarca ve çok olması gereken gibi oynarız. Türkiye'den böyle laf çıkmaz ama yani Almanya şansölyesinin, yani onu ben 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 söylemeyeyim tabii ama Türk halkı e, muhakkak ki e, çok memnun olmuştur.
Ama ağzına sağlık diyeceğimiz bir laf oldu. <laughs> Siz demezsiniz ama ben söyleyeyim.
Yani hakikaten
İzleyicilerimizden bilmeyenler varsa e, Kıbrıs için sosis deposunun başına bir köpeği emanet etmek yani.
yani diyor ki Merkel, evet sus, yani çok tabii bizde bizde daha başka söylenir. Hani kediye ciğeri, ciğeri emanet etmek gibi daha e, kibarcası vardır ama tabii şimdi böyle bir lafı e, yiyen bir e, A B dönem başkanı ona cevap vereceğine ya ben ekonomik bakımdan sıkıntıya düştüm, bana biraz yardım yapın.
Şey emanet. Kibarca.
Ayrıca ben bu dönem başkanlığını insan kapasitesi olarak da yürütemeyeceğim. Troika olarak yürütelim diyor. Yani Danimarka'ya ve İrlanda'ya diyor ki benim yeterince adamım yok. E, Lüksemburg ondan daha küçük. Lüksemburg dönem başkanlığı pek güzel yürüttü. Kimseye de ihtiyaç duymadı. Ama bu şımarık çocuk e, halinde yıllarca getirilince sıkıştığı anda hani e, ailenin de şımarık çocukları vardır ya, e, döversiniz döversiniz dayak arsızı olur. <laughs> E, hiçbir şey de değişmez. E, en ciddi konuda döversiniz, ya baba bana dondurma alsana, dayak attın onun karşılığında da. Yani bu da aynı şeyde.
Ama bir şey daha var, yani bu şımarık çocuk aynı zamanda da hasta. Hasta bir başkan da Avrupa krizini çözemez diye de yine bir eleştiri oldu aynı danışman tarafından.
Zaten
Şimdi eskiden Osmanlı'ya hasta adam deniliyordu. <laughs> Şimdi e, salgının alıp başını gittiği bir Avrupa var ve Türkiye'yi istemiyor ama Türkiye'nin oraya girip girmemesi bilemiyorum. Oraya ve bize ne kazandırır, ne getirir, ne götürür.
şimdi paradigma değişti. Ee, Türkiye e, artık bin dokuz yüz altmışlardaki Türkiye değil. Yani Ankara Antlaşması'nın imzalandığı tarihte Türkiye'de kişi başına milli gelir dört yüz dolar. yedi üniversitemiz var. Tüm turizm gelirlerimiz yedi milyon dolar. Ee, Türkiye'de e, ticaret hacmi bir milyar dolar. Türkiye toplam on bir milyar dolarlık bir ülke. Şimdi böyle bir Türkiye için Avrupa Ekonomik Topluluğu'na üye olmak hakikaten mutlaka olması gereken bir şey ve Türkiye o şartlarda e, her türlü şartı da e, tartışmadan, müzakere etmeden kabul edebilecek bir psikoloji içinde.
Çok
Ama bakın bugün Türkiye'ye bakıyorsunuz. yedi yüz seksen milyar dolarlık bir ülke. Kişi başına milli gelir on bin doların üzerinde, on üç bin dolara doğru gidiyor. iki bin yirmi üçte yirmi beş bin dolar olacak diyoruz. Ticaret hacmi üç yüz otuz milyar doları geçti. yüz seksen üniversitemiz var. Turizm gelirleri otuz milyar dolar, otuz milyon turist bekliyoruz. Şimdi böyle bir Türkiye için Avrupa Birliği'ne artık üyelik ekonomik menfaat sağlama değil. Avrupa Birliği'ne gümrük üye olmadan Gümrük Birliği'ne giren tek ülke Türkiye'dir. Ona rağmen yüz yirmi milyar euro Avrupa Birliği ile ticaret hacmimiz var ve bu rekabet gücüne kavuşmuş, Avrupa'nın e, sanayi ve ticaret devleriyle başa çıkabilmiş yıllardır bir Türkiye var. Dolayısıyla bizim için artık Avrupa Birliği üyeliği, Avrupa Birliği müktesebatına uyum sağlamak, o değerlere ulaşmak, Türkiye'yi demokraside bütün çevre, eğitim, sağlık, gıda güvenliği bakımından o seviyeye getirmekten ibaret. O noktaya gelmiş bir Türkiye. Eğer Avrupa Birliği e, aklını başına devşirmeyip ben seni her şeye rağmen almıyorum derse Türkiye'nin çok umurunda olmaz. Ama Türkiye artık e, Avrupa Birliği müzakere sürecini dursa bile Avrupa Birliği müzakere sürecinin e, referans vermeden kendi ayakları üzerinde durabilir hale geldi. Reformlarını yapıyor. Anayasasını değiştirebiliyor. Bakın bugün e, mecliste bir reform paketi tekrar gelecek. Eskiden arkasında A B var demesek Türkiye'de reform paketlerini geçirmek pek mümkün olmuyordu. Ama artık arkasında A B var desek neredeyse geçmeyecek hale geldi. I M F'le de bir ara öyleydi. I M F paketleri, I M F'le ilişkimiz birçok ekonomik tedbir almamızda bize yardımcı oldu. Ama bir noktadan sonra Türkiye ne I M F'le ne A B'le o şeyleri kullanmadan gidebilir hale geldi. Dolayısıyla dönem başkanlığının da artık çok önemi yok. Lizbon Antlaşması'ndan sonra dönem başkanlığının tek faydası, eğer bir fasıl açılacaksa, bir katılım konferansı yapılacaksa oraya başkanlık ediyor.
Sayın Egemen Bağış'ın yirmi üç Nisan'da çocukları koltuğa oturttuğumuzdan farkı yok demesi bunu mu gösteriyor?
Evet. Evet, işte biz yani yirmi üç Nisan'da bir gündür, burada altı ay oturacak.
altı ay olacak. <laughs>
Ama biz bütün ilişkilerimizi Avrupa Birliği ile, komisyonla ve şu anda konseye geçmiş olan yetkiler çok fazladır. Dolayısıyla Kıbrıs pozitif gündem oluştu.
Pozitif Gündem diye bir platform oluşturulmuş galiba.
Pozitif gündem şu, e, fasıl açılamıyor ama açılamayan fasıllar biz Türkiye'de açtık. iki bin on üç sonunda da bunların hepsini kapatacağız. E, belki o fasılların birçoğu daha açılmamış olacak. Bizim umurumuzda değil. Biz onları kapatmış olacağız.
Yani Kopenhag kriterleri Ankara kriterleri mi oldu?
Ama sadece Kopenhag kriterleri değil. Çünkü Kopenhag kriterleri aslında siyasi kriterler. Biz onları bitirdiğimiz için ve yeterince karşıladığımız için zaten müzakereleri açmak e, imkanına kavuştuk. Ama müzakereleri başladıktan sonra otuz üç fasıl var. otuz üç fasılda on üçünü açabildik, birini kapayabildik. Diğerleri de siyasi blokaj nedeniyle yürütemiyoruz. Ama biz ne yaptık? Madem sen açmıyorsun, biz bunların hepsini Ankara'da açtık. Hepsini uyguluyoruz ve hepsini de kapatacağız. Ama o arada e, bu pozitif gündem çerçevesinde e, bizim bu açtığımız, kapadığımız fasıllar aslında eğer bu siyasi blokaj olmasa biz yirmi beş yirmi altı faslı açmış olacaktık ve belki on iki on üçünü de kapamış olacaktık. Bunu biz tescil etmek için komisyonla bir çalışmaya giriyoruz pozitif gündemde ve dolayısıyla resmi olmasa bile hani bizim yaptıklarımız bir yerde komisyon tarafından da görülmüş olacak.
Pozitif gün. Bu siyasi blokajda Fransa'daki yönetim değişikliğinden sonra bir ilerleme bekleyebilir miyiz?
Yani e, insan bekler gibi hissediyor kendini ama hani bu kadar yılını A B işine vermiş bir kişi olarak gördüklerim e, bir şeyi görmeden önce olacakmış gibi davranmayı mani oluyor bana.
Engeller diyorsun.
Görmeden e, Fransa şunu yapacaktır demek e, doğru olmayacaktır. Ama ümit ediyorum ki e, hani Sarkozy'den kötüsü olamazdı Türkiye-Fransa ilişkileri veya Türkiye-A B ilişkileri bakımından. Dolayısıyla hani e, tam iyi olmasa bile yeni Fransız Cumhurbaşkanı ve yönetiminin e, Türkiye ile ilişkilerini daha ön plana koyup kişisel garezlerini daha arkaya e, koyacak e, bir yönetim olacağını düşünüyorum.
E, fasıl açılırsa iyi olur. Açılmazsa da çok umurumuzda değil açıkçası.
Evet, isterseniz her ne kadar pasaport krizi yaşansa da evet vize muafiyeti konusu ne olacak?
Bir de son vize muafiyeti konusunu da soralım.
Şimdi vize konusu gerçekten on iki Eylül askeri darbesinin Türk vatandaşlarına sağladığı ayıplardan bir tanesidir. Belki hatırlayanlar yoktur ama vize on iki Eylül'den sonra konulmuştur. Ve neden konulmuştur? Çünkü Türkiye'de askeri dönemin uyguladığı çeşitli antidemokratik politikalar, işkenceler, şunlar bunlar Türkiye'den bir sürü insanın kaçmasına yol açmıştır ve bu kaçan insanların çok sayıda olması, siyasi iltica talebinde bulunması Türkiye'ye vize konulmasının nedeni olmuştur. Şimdi bir kere konulunca da kaldırılması zor oluyor ve Türkiye'deki A B büyükelçiliklerinin bütün gelirlerini de vize harçlarından sağlıyor olması, tabii bu vizeyi kaldıralım mı diye sorulduğunda aman kaldırmayın biz mahvoluruz cevabıyla karşılaşıyor. Dolayısıyla bu vizenin kalkmaması hem o günlerin korkusunu hala içinde duyan bir Avrupa'dan hem burada bütün gelirlerini vizeden sağlayan büyükelçiliklerden kaynaklanıyor. Ama biz hudutları açsak herhalde bir müddet sonra Türkiye'ye gelen Avrupa Birliği vatandaşlarının burada iş dünyasında kaçak çalışıyor olduğunu görünce belki biz kapatacağımız bir noktaya doğru gidiyoruz. Şimdi bir Türk Belçika'ya gitse ne olacak? on bin firma iflas etmiş bir senede. E, iş yok, güç yok. E, gitse ne olacak? Orada e, Brüksel'i görür, gelir. Avrupa'nın e, yirmi iki ülkesine gitse aynı durumla karşılaşır. E niye gitsin Türk e, vatandaşı? İş burada. Ekonomik büyüme burada. E, neresine gitse Türkiye'nin, sadece eskiden İstanbul'un taşı altın derlerdi. Bugün Türkiye'nin neresine gidilse cıvıl cıvıl kaynayan e, bir iş dünyası var. Ve üç milyon iş üretmiş bir Türkiye var bütün bu ekonomik krizde istihdam yaratmış. Dolayısıyla vizeyi kaldırırsa kendi menfaatine olur. Türkiye artık oralara turist olarak gidecektir ve turizm harcamalarıyla dahi bazı ülkeleri kalkındıracak bir yapıya sahibiz. Ve iş imkanları, iş adamına sen bu kadar e, zulüm